İktidar olmakla muktedir olmak sizin de bildiğiniz gibi aynı şeyler değil.
Evet. Farklı şeyler.
Evet, farklı şeyler.
Değil, evet. Farklı şeyler.
Şimdi Sayın Belediye Başkanı bir yılı geçti. Ben hep belediyede bir yıl boyunca şunu söyledim. Sayın Başkan, sizi bir yıl boyunca eleştirmeyeceğim. Size gördüğüm eksiklikleri ifade edeceğim ama eleştiride bulunmayacağım. Bunu hep söyledim. Yani hem kürsüde söyledim, bir yıl eleştirmedim.
Ve bir yıl eleştirmediniz mi? Evet.
Eksikleri söyledim ama eleştirmedim. Şimdi baktığınız zaman Sayın Başkan ekibine hakim mi? Sayın Başkan belediyeyi yönetiyor mu? Kendi kadrolarını kurdu mu?
Bu soruyu sordum size.
Bence kuramadı.
Peki burada
Belediyeyi de tam anlamıyla hakim olarak kendisinin yönettiğini düşünmüyorum.
yani İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'in İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne daha henüz tam hakim olamadığını, dört dörtlük bir belediye başkanı olarak ilk 6 ayda 6 ay bir tolerans bir süreç vardı. Bir yılda hiç bilmeyen bir kişi için tolerans vardı. Bu 500 günü geçti. Hala bir hakimiyet kuramadı. Tam anlamıyla yönetemediğini söylüyorsunuz. Peki o zaman şurada net bir soru sorayım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni Sayın Tunç Soyer mi yönetiyor yoksa Genel Sekreter Buğra Gökçe mi? Yoksa başka kişiler mi?
Şimdi bunun içinde olmak gerekir bu soruya cevap verebilmek için.
Yani siz şöyle yani bir İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ne olursa olsun içindesiniz ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ile ilgili aksaklıkları çok iyi takip eden, bu konuda eleştiriler ve yapıcı eleştiriler yapan bir isim Erhan Çalışkan. Yani siz ne görüyorsunuz? Erhan Çalışkan'ın görüşü nedir? Biraz evvel de siz ifade ettiniz ya, biraz evvel siz söylediniz zaten bunu. Tam anlamıyla hakimiyet kuramadığından bahsettiniz.
Evet.
Hayır, ben yönetim derken hani böyle sen kenarda dur da ben yöneteyim şekilde değil. Yani yapılan işlerle ilgili sordum ben soruyu.
Yani
Yani yöneten başkan mı yoksa hala yardımcısı genel sekreteri yönetiyor mu? Çünkü ilk 6 ay içerisinde genel sekreterini değiştirecek, değiştirecek, değiştirecek şekliyle söylendi. Hatta bir toplantıda da benim de bulunduğum bir toplantıda kadrosunu yenileyeceğini de söylemişti Sayın Başkan. Ama geçen süre 500 günü geçti ki hala hakimiyet kayıtsız şartsız orada bir genel sekreter tarafından yürütülüyorsa demek bir etkinlik var. Bir vatandaş olarak bunu biz de görebiliyoruz ki siz daha net görürsünüz.
şimdi ona şöyle cevap vermek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Şimdi tabii sadece belediye genel sekreterden ibaret değil, en tepedeki bürokrat. Ancak şöyle düşünün, bir genel sekreter de daire başkanlarıyla çalışıyor.
Mutlaka.
Şimdi daire başkanlarının atamasını genel sekreterin yapıp yapmadığını bilmiyorum. Mutlaka genel sekreterin bir etkisi vardır. Ama kurulan ekip onun mudur değil midir? Bu konuda bir bilgim yok. Bunun dışında da genel müdürlükler var. ESHOT Genel Müdürlüğü var, İZSU Genel Müdürlüğü var ve Sayın Başkan hem ESHOT hem İZSU Genel Müdürlüğünü değiştirdi.
Evet.
Şimdi bundan sonra bu kişiler artık kendi personelidir. Yani geçmişten gelen değildir. Bu kişiler hakkında mazeret ileri süremez.